Fatma Ablanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün Malatya'nın sevilen lezzetlerinden Şam kebabı yapacağım. Malzemeler: üç tane patates, bir tane soğan, bir tatlı kaşığından biraz fazla reyhan, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir bardağa yakın sıvı yağ kızartmak için, bir tane yumurta, yeterince un kullanacağım. Önce patatesleri ve soğanı rendeleyeceğim. Soğan, patates rendelendi. İsteyen suyunu sıkabilir. Vitamin kaybı olmasın derseniz suyunu sıkmayabilirsiniz. Ben suyunu sıkmadım. Şimdi malzemeleri boşaltacağım. Reyhan, Şam kebabının olmazsa olmazıdır. İsteğe bağlı olarak maydanoz, pul biberi, karabiberi, yumurtası, unu aldığı kadar, akışı çok katı bir kıvam olmayacak. Suyu, e, unu kontrollü bir şekilde koyacağız. Tuz isteğe bağlı. Eskiden sabah kahvaltılarının gözde lezzetlerindendi. Ununu yavaş yavaş ilave edeceğim. Çok sert olmayan bir kıvamı var. Harç toplandı. Birazdan kaşığı suya batırıp kızartmaya başlayacağım. Kaşığı suya batırınca harcı tavaya koymamız daha kolay olacak. Yumuşaklığını şöyle gösteriyorum. Toplanmış bir şekilde unla. Yağ ısınıyor. Önce bir parça Şam kebabı bırakacağım yağın içine. Yağın ısındığını görünce geri kalan malzemeleri de aynı şekilde yağa bırakacağım. Yağ ısındı. Kaşık kaşık malzemeleri bırakacağım.
Şam kebaplarını tavaya koydum. İlk yüzü kızaran şam kebaplarını döndürdüm. Geri kalanlarını da döndürüyorum. Kaşıkla bıraktım. Bu şekilde hepsini kızartacağım şam kebaplarını. Şam kebabı harcı orta boy bir tava oldu. Bir defada tavaya koydum. Biraz sonra şam kebaplarını tavadan almaya başlayacağım. Arkaları iyicene kızaran, daha kızarmamışlar. Kızaran şam kebaplarını alıyorum. Şam kebabı fazla bir yağ çekmedi. Gördüğünüz gibi. Sa- çok sağlıklı bir yiyecek diyebiliriz. Şam kebabı yemeğe hazır. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.